Canım kardeşim, dün Türkçe sınavından pek iyi aldığın için seni tebrik edememiştim. Gel de bir tebrik edeyim.
Sağ ol darısı başına. Aa! Aa! Bu ne be?
Ne oldu?
Ah seni haylaz seni.
Yeter artık Emre. Bu saçmalıklarına bir son ver. Canım acıdı ama.
Ver onu bakayım. Nereden buldun bunu?
Emre'nin sınıfında Yalçın diye bir çocuk var. Babası ona yurt dışından bir yığın şaka oyuncağı getirmiş. O da bir kısmını Emre'ye verme hatasını gösterdi.
Nedenmiş, ben çok eğleniyorum.
Belli oluyor.
Aa, kardeşine böyle şakalar yapma. Ay bu dizlerim öldürecek beni. Ay.
Böyle buyur Makbuşcuğum.
Ay sağ ol çocuğum. Ay! Ah! Ay! Ah, ay özür dilerim.
Makbuş. Sen yapmadın. Emre'nin saçma şakalarından biri.
Ay neler icat ediyorlar böyle. Oğlum aşk olsun sana. Ne kadar mahcup oldum. Yerin dibine geçtim.
Emre, gerçekten yeter artık. Sen eğleniyor olabilirsin ama biz hiç eğlenmiyoruz.
Neden? Az önce sen de güldün ama.
Ay.
Tamam tamam, hadi giy şu kıyafetlerini.
Emre nerede?
Şimdi gelir evladım.
Şu işe bakın hele. Prenses olmayı reddedip hizmetçi olmayı tercih eden kız da buradaymış.
Hadi kahvaltıya gelsenize.
Biz o işi yaptık canım.
Ama buradaki yiyecekler çok güzel. En azından rejim yemekleri değil.
Of Özge.
Ah baba, parmağım baba, baba. Ah.
Aa!
Emre, oğlum ne oldu parmağına?
Baba, pano düşmüştü. Onu çekeyim derken elime vurdum.
Ah, hay Allah yarabbim.
Çabuk gel. Hemen hastaneye gidiyoruz.
Çok acıyor. Sanırım kopacak.
Hiç olur mu öyle şey oğlum?
Aa, çok acıyor.
Aa.
Ama da korktunuz ha.
Oğlum delirdin mi sen? Böyle şaka mı olur?
Pes yani Emre.
Aa, sopa istiyor bu çocuk vallahi.
Emre hiç komik değil.
Nana, çocukları gerçekten harika yetiştiriyorsun. Bravo.
Onun ne suçu var? Benim fikrimdi bu. Ama suratlarınızı bir görseniz öyle komikti ki.
Bence Emre'nin birkaç tahtası noksan.
Sen kendine bak gıcık. Amma da korktun ha.
Emre yeter artık.
Hadi bakayım sofraya. Yiyecek haliniz kaldıysa tabii.
Git önce ellerini yıka hadi. Emre hala sırıtıp duruyorsun. Bu yaptığının ne kadar tehlikeli olduğunun farkında mısın? Ya korkudan birimize bir şey olsaydı?
Şuradan şeker uzatır mısın?
Ben veririm.
Senin şu prens buralardan gitti mi?
Evet.
Onunla gitmediğine hala inanamıyorum. Bir daha karşına bırak prensi bir adam çıkar mı o bile belli değil. Bence bu işte bir şey var. Belki de bizi kandırdı. Belki de o prens bile değildi. <gasps> Ay böcek! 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 Ay bu kez de çayımdan çıktı. Bu ev böcekler sarmış. Ya hala bir şey yapmıyorsunuz. Hakan!
Emre bu da mı senin başının altından çıktı?
Ya ama baba böyle süper bir şey olur mu sence ya? Normal şeker gibi. Eriyince içinden böcek çıkıyor. Ne harika değil mi? <laughs>
Şaka gibi. Emre çok büyük bir cezayı hak etmedi mi sizce?
Hak etti.
Ay, bu çaydan içtiğime inanamıyorum.
Bir hafta bilgisayar yok Emre.
Oh canıma değsin.
Gıcık.
2 hafta oldu.